Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Mehdi'nin yanındakiler yenilmeyeceklermiş. Onun kardeşleri yenilmeyeceklermiş. Yani yenilmeme özelliği ilmi derecede. Çünkü Mehdi'nin kılıcı keskin olmasa diyor Hazreti Ali radıyallahu anh, yani ilmi keskin olmasa ölümüne fetva verecekler. Demek ki yanına gelenler öyle bir bakış açısı kazanacaklar ki yani ilimleri keskin olacak. Ben de bir tane saf kandırdım. Yani ben gerçek Mehdi olsam ne olurdu? Bu kişi saf dediğim, kandırdığım kişi bunların karşısında yenilmiş olur. Yani bunlara laf söyleyemeyecekti. Ama istediği zaman bunları itin götüne sokuyor. Domuzun götüne sokuyor. Şempanze yapıyor. İsmail Ağa cemaatini kaldırıp kaldırıp vuruyor yere. Cübbeliği kaldırıp kaldırıp vuruyor yere. Fetva heyetini kaldırıp kaldırıp vuruyor yere. Yani bu adam Mehdi'nin yoldaşı, kardeşi hakikatleri ortaya koyuyor. Kardeşi değil de ne yani? Bu vasıf, böyle bir vasıfta bir insan, yani hiç kimse bir şey öğretmemiş bu adama. Nasıl bu derece alimleri kaldırıp kaldırıp vuruyor. İtin götüne sokuyor. <laughs> Hüseyin Çevik'e şimdi video yaptı adam. Cübbeli'ye kaç defa fetva sordu. Fetva heyetine fetva sordu. Lanetleşmeye çağırdı, gelmedi. Gidiyor, çok mu öldürmek istiyorsunuz? Daha İsmail Ağa'nın kalbine gidiyor adam. Hani ama adam öldürün beni ama diyor. Önce diyor haksızlığımı ispat edin. <laughs> Ya onun için bizim için meydan boş. Siz bunlar sahte, bunlar sahte deyip durursunuz. Biz bunlar münafık deriz. Biz kafir deriz. Bunlar tarih boyunca yani Adem Aleyhisselam'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelene kadar, bu zamana gelene kadar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den zamanında bu zamana gelene kadar en şerli insanlar bunlar. Deccal'e tabi 70 bin alim daha Deccal fitnesiyle korkutulan ümmetler, bir de Deccal'e tabi 70 bin alim var. Bu da Deccal'e tabi 70 bin alimin güzidesi, Medine'nin aliminin yavşağı Hüseyin Çevik. Daha çok var diyor. 1500 hadisini nerene sokacaksın lan? 1500 hadisini nerene sokacaksın?
He? Hani cübbeli kıvırdı kıvırdı yediriyor. O millete yediriyor. Bize yediremiyor. Bizim karşımızda kendi deliklerine sokuyor. Bizim karşımıza çıkıp bir şey diyemiyor. Yo, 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 yo. <laughs> Ama sen nerene sokacaksın? Hüseyin Çevik. He? Yani yıldız gibi işareti ne yapacaksın? Aynen yakın bir delili. Bak sayfana attım. Konuştuğun sayfana attım. Sağ yanağında inci yandıran yıldız gibi işaretin olduğu videoyu attım. Bir sürü video var da bir tanesini attım. Şimdi de ki bu sahtedir. Bu yıldız sahtedir. İspatla. Neshet beni. Çıkış noktamı neshet. Nübüvvet kemalatının ispatımı neshet. Ne sahte. Alimleri ilah iddia etmişsiniz. Alimleri ilah iddia et. Sen taptın demiyorum ha. İsmail Ağa taptı, sen sustun. Kafir. Münafık herif. Şerefsiz köpek. Cehennem köpeği. Şerefsiz cehennem köpeği. Din şerefsizi, din haysiyetsizi, din kahpesi, mazarratul münafıkun kafir. Hüseyin Çavuk. Hadi oğlum hadi.